25 Şubat 2024 Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi ayın Başak Burcu'ndaki seyrinin devam ettiği gündeyiz. Daha analitik, daha sorgulayıcı, daha eleştirel yanımızı ortaya koyduğumuz bir enerji çalışacak olduğu gibi bugün ilişkilere dair de dikkatli olmamız gerekiyor. Bugün bir şeyleri abartmamaya özen gösterelim. Her türlü abartı, hem duygusal anlamda hem maddi anlamda her türlü abartıdan da uzak durmamız gereken bir enerjinin çalıştığı da bir zaman diliminde olduğumuzu işaret ediyor gökyüzü. Şimdi günün genelinde Venüs-Jüpiter arasındaki olumsuz görünüm, biraz önce saymış olduğum o tüm süreçlere karşı dikkatli olmamız gereken enerjileri anlatıyor. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu savurgan olmak demek. Bu görünüm Venüs-Jüpiter arasındaki. Bu ölçüsüz ve dikkatsiz davranmak demek ve bu ölçüsüz dikkatsiz davranmanın getirecek olduğu olumsuzluklarla alakalı maddi ya da manevi anlamda kayıplar verecek olduğumuzu anlatıyor. Diyor ki gökyüzü, şansını çok zorlama. Şansına aşırı güvenme. Bugün evet hedeflerimizi çok aşırı yüksek tutabiliriz. Ama onlara ulaşmak için ortaya koyacak olduğumuz eforla alakalı bir ayağımız sekebilir. Çok da istediğimiz sonuçları alamayabiliriz. Elde ettiğimiz hiçbir şeyle yetinmeyecek olduğumuz bir enerjide olacağız. Bakın, dikkatli olmak zorundayız. Özellikle ilişkilerde hep pohpohlanmak istiyor olacağız. İşte beni daha çok sev, bana daha çok ilgi göster, bana çiçek al, beni yemeğe götür, bana bunu yap. Ya iyi de veriyorsa abartmanın alemi var mı? Hayır, yok. Bakın bugün maddi ve manevi her türlü abartıdan uzak durmak zorundayız. Çok tembel, kendi isteklerimize düşkün, kibirli ve bencil olma eğilimi gösterebiliriz. Dikkatli olalım. Yeme içmeye düşebiliriz. Bu da hem sağlığımız açısından olumsuzlukları getirecek olduğu gibi hem de kilo alma eğilimi gösterecek olduğumuz durumları da anlatacaktır. Dikkatli olalım lütfen.
Maddi açıdan her türlü olanak önümüze gelecektir. Ama bunu değerlendirmekle alakalı müsrif ve savurgan, belki biraz burnu büyük, böyle biraz tepeden bakan bir enerjide olabiliriz. Dikkatli olmaya da özen gösterelim ne olur. Doğruları görme ve uygulamada zorluklar yaşama enerjisidir bu. Gizli düşüncelerimiz olabilir. Bunları çok ortaya koymak istemeyen bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. Genellikle eşten, partnerden, sevgiliden kaynaklı maddi zorluklar yaşama. Neden? O kadar büyük isteklerle gelecektir ki onu gerçekleştirmek adına ortaya koyacak olduğumuz efor, ortaya koyacak olduğumuz ve yapacaklarımızla alakalı kayıplar verme enerjimiz çok yoğun çalışacak olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. Bu bir doyumsuzluk enerjisi, bu bir tatminsizlik enerjisi. Sürekli ben önde ol, ya şımarıklık enerjisi bu ya. Direkt şımarıklık enerjisi, evet, bunun Türkçesi bu. Yani bugün şımarık olmayacağız. Tamam. O yüzden harcamalarınıza da dikkat edin. Bir şey alırken ne olur bakın. Daha ucuzu var mı? Daha uygun fiyatlı olanı var mı? Bu bugün ve önümüzdeki birkaç gün sürecinde, yani önümüzdeki hafta da gene bu enerjiler aktif olacak olduğu için dikkatli olmak zorundayız bunlarla alakalı. Çünkü kayıplar verebiliriz. Maddi anlamda yaşanabilecek kayıpların da söz konusu olabilecek olduğu bir durum. Yatırımlar konusuna dikkat. Paranızı büyütmek, genişletmekle alakalı adım atacak olduğunuz konulara dair dikkat. Kiminle dans ediyorum? Bu parayı nereye harcıyorum? Gerçekten buraya harcamam mı gerekiyor? Peki bunun bana geri dönüşü ne şekilde olacak gibi biraz daha farklı, farkındalıklı bir bakış açısı içerisinde olmanın da yaratacak olduğu durumlar söz konusu olabilir. Lütfen ayaklarımız sağlam yere bassın. Lütfen harcamalarımıza dikkat edelim. Parayla, yatırımla alakalı konularda hedefleriniz varsa bu hedeflerin ne kadar ayakları sağlam yere bastığı ve gerçekçi olduğuyla dair lütfen farkındalık sahibi olalım. Yemek, içmekle alakalı konulara dikkat. İlişkilerde abartıya dikkat. Bu bir ilişkide de bu abartma durumu. Yani çok şey beklemek, çok göstermek ama aslında hiçbir şey vermeme enerjisi bakın. Evet, çok seviyorum, ölüyorum, bitiyorum ama öyle bir şey yok. Yani bu sadece görüneni çok büyük büyük gösterip aslında ortada hiçbir şeyin olmaması enerjisi. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim. Abartıdan, riskten Uzak duruyoruz, sınır belirliyoruz her konuda. Hem duygusal hayatımızla alakalı, içsel döngümüzle alakalı, hem maddi kaynaklarımızla, fiziksel hayatımızla alakalı sınır belirliyoruz. Bugün sınır belirleyen kazanır. Gerçekten bu sınırsızlık çünkü yani abartmak, şımartılı bir enerji, böyle şımarık şımarık davranmak, sahip olduğuyla da tatmin olmamak, hep daha fazlasını istemek. O da benim olsun, bu da benim olsun, o da benim, bu da benim, ona da sahip olmalıyım. Hiçbir şeye sahip olamazsın ya. Bu kadarına sahip olamazsın. O kadarına sahip olmak istiyorsan o zaman kayıp verdiğinde de oturup ağlamayacaksın diyor gökyüzü. Ben seni deniyorum. Ne, maymun iştahlı olma. Bu kadar. Gökyüzü bizi deniyor. Ne yapıyoruz? Dikkatli oluyoruz. İlişkilere de dikkat etmekte fayda var açıkçası. O anlamda da dengeleri bozmayalım lütfen. Günün ikinci yarısında rahatlayacağız biraz ama tabii ki Venüs-Jüpiter arasındaki bu olumsuz görünümün etkisi geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. Sadece gökyüzünden bize ufak bir destek geliyor olacak. Ay-Uranüs arasındaki olumlu görünümün devreye girecek olması hayatımızda bizi şaşırtabilecek güzel ve olumlu gelişmelerin olabilecek olduğunu anlatırken her türlü fikre ve öğrenmeye açık olacak olduğumuzu, zekamızla kendimizi ortaya koymak, geçmiş tecrübelerimizden aldığımız derslerle hayatımızda sağlam bir gelecek kurmak istediğimiz konularla alakalı daha ayakları sağlam yere basan enerjilerde olacağımızı anlatırken renkli, yaratıcı, orijinal fikirlerle ortaya çıkmak, kendimizi göstermek, değişime, geleceğe açık bir enerjide olmanın yaratacak olduğu artıları hayatımıza getirecek olduğumuzu anlatırken o Venüs-Jüpiter'deki o duygusal tatminsizlik var ya, işte günün ikinci yarısında Ay-Jüpiter arasındaki olumlu görünümden gelecek olan destekle biraz daha tatmin enerjisini de yakalayabilecek olduğumuzu anlatıyor. İlişkiler adına en azından günün ikinci yarısındaki Ay-Uranüs arasındaki bu olumlu görünüm biraz daha dengede kalmak, biraz daha ayakların sağlam yere de basmasını sağlayacaktır açıkçası. Ciddi, bağımsız ve orijinal yanımızı ortaya koyacak olduğumuz gibi özellikle yeniliklere ve değişime karşı yarar getirici, farklı olanı ortaya koyup farkındalık yaratacak olduğumuz alandan şansımızı yaratabilecek olduğumuzu da çalıştıran bir enerji olarak bizi destekleyecektir açıkçası. İlişkileri de biraz daha dengeye getirmek, farklı bir bakış açısı içinde olmakla ilgili de yine gökyüzünden gelecek olan bu destekle günün ikinci yarısında ilişkileri derlemek, toplamak, yoluna koymakla alakalı rutinin dışına çıkmak, Farklı olanı ortaya koymak, orijinal fikirlerimizle, düşüncelerimizle çevremizi etkilemek adına hayatımızda yapmak istediğimiz değişiklikler varsa da bu değişiklikleri yapmak adına gene günün ikinci yarısındaki Ay-Uranüs arasındaki bu olumlu görünümü kullanmak ve değerlendirmek faydamıza olacaktır diyor gökyüzü bizler adına. Evet, bugünlük benden bu kadar. Dikkatli olmamız gereken enerjiler olduğunu unutmayın. Evet, günün ikinci yarısında destek alıyoruz ama o desteğe de çok fazla güvenmeyin. Sınırları aşmayın. Tatminsizlikten uzak duralım. Olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bu videoyu izlemeyi ve çevrenize izlettirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma hem çevrenize abone olmak için davet ederseniz çok sevinirim. Abone olmayı, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı, yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.